Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiqlal Haber Bültenimize hoş geldiniz. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan anlık gelişmeleri derledik. Sizler için sunmaya hazırız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin Uygur tıbbını yok ediyor. Çin'in Doğu Türkistan'ı işgalinden bu yana Uygurlar tıbbi alandaki mucizevi buluşlarını ve ata miras tarifeleri korumaya çalışıyor. Ancak gelinen noktada kültürel miras olan Uygur tıbbındaki meşhur reçeteler Çin tıbbı kategorisine alınmış ve Çince adlandırılıp benimsenirken Çin tıbbında ezelden beri var olan ilaçlarmış gibi lanse ediliyor ve Uygur tıbbına ait olduğu inkar ediliyor. Bu mucizevi buluşlar resmen işgal güçleri tarafından gasp ediliyor. İstiklal T V ekibinin elde ettiği bazı belgelere göre Çin rejimi Uygur tabiplerin yıllardır muhafaza ettiği düzinelerce sabit kaynak tarifeli ilacı benimseyerek sözde Xinjiang Zhongyi ilaçları, ulusal ilaç uzmanları eczacılık ambarı kurduğu ve fikri mülkiyat, kültürel miras hırsızlığını sürdürdüğü öğrenildi. Çin'in resmi haber ajansı H A B'ında altı Eylül yer alan bilgiye göre sözde Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi İlaç Denetleme İdare Bürosu yakın zamanda sözde Xinjiang Zhongyi İlaçlar ve Ulusal İlaç Uzmanları ve Ulusal İlaç Uzmanları Eczacılık Ambarı'nın kurulduğunu, bunun için Doğu Türkistan içinden ve Çin eyaletlerinden yüz otuz sekiz uzman kontenjanı açıldığını ve üç yıl boyunca işe alımların devam edeceği açıklandı. Haberde sözde Xinjiang Zhongyi İlaç ve Ulusal İlaç Uzmanları Eczacılık Ambarı'nda çalışacak yüz otuz sekiz uzman için bilimsel araştırma enstitüleri, üniversiteler, tıbbi kurumlar, eczacılık ve pedikür, botanik, üretim kalitesi yönetimi ve standartizasyon, danışmanlık, kayıt ve idari yönetim alanlarında nitelikli personele ihtiyaç olduğu vurgulanıyor. İşe alınan uzmanların sözde Xinjiang Uygur Özerk Bölgesi Tıp Standartizasyon Proje kapsamında halk arasında meşhur ve kadim tarifeler, standartlaştırılmış ekim ve Çin tıbbi malzemelerinin uyumu, yetiştirilmesi, çalışma prosedürleri, teknik rehberlik belgeleri ve uzmanlık sertifikaları ve benzeri konularda teknik danışmanlık vereceği belirtilirken, Uygur tıbbi ilaçlarının bilimsel araştırma konularında araştırılması, Çin tıbbıyla ilişiği ve standartizasyonuna yardımcı olacağı ifade ediliyor.
İşgalci Çin, son yıllarda Uygur tıbbında tanınan bilim insanlarının nesiller boyu süren araştırmayla geliştirdiği Uygur tıbbi tarifelerini kendi uyarlaması ve Çin tıbbının bir parçası olarak sunmak için Uygur tıbbi yerine ulusal tıp terimini daha fazla kullanmaya başladı. Bu bağlamda geçtiğimiz iki Eylül'de Çin İlaç İdaresi'nin resmi web sitesi aralarında Çin İlaç İdaresi işbirliğiyle oluşturulan Antik Mucizevi Geleneksel Tıp Reçeteler Kategorisi Cilt iki adlı kitabında bulunduğu bazı belgeleri yayımladı. Katalogda otuz sekizi Uygur tıbbına ait kadim reçetelerden oluşan toplamda iki yüz on yedi çeşit reçeteli ilaç tarifeleri yer alıyor. Uygur tıbbında başta soğuk algınlığı, grip, hepatit A, hepatit B, kronik bronşit, beyin damarlar hastalıkları, artrit, cüzam, kırık, sedef, çiçek ve benzeri hastalıkların tedavisi üzerinde önemli etkileri olan iki binden fazla kadim reçeteli ilaçlar olduğu biliniyor. Türkistan Press editörü Muhammed Ali Atayurt konuyla ilgili Çin'in Doğu Türkistan'ı işgal ettiği günden beri Uygurların bütün kültürel değerlerini yok etmeye çalıştığını, Çin'in son yıllarda Doğu Türkistan'da açıkça gerçekleştirdiği soykırıma paralel olarak Uygurların milli kültür miraslarının yerine geçmek için hareket ettiğini, Çin kültür dayatmasıyla Uygurlara karşı asimilasyon uyguladığını, bu doğrultuda Çin tıbbından farklı olan her değeri yok etmek, özellikle de Uygur tıbbını ortadan kaldırmak istediğini ve yerine Çin geleneksel tıbbı ve eczacılık yeteneğini geçirerek Uygur tıbbını Çinlileştirmeye çabaladığını kaydetti.
Sayın seyircilerimiz, bültenimiz burada noktalıyoruz. İnşallah yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.